Yani bütün bayanlar adına bir şey soracağım. Herkes çok merak ediyor.
Sor tabii ki.
Başkanım ne yapayım?
Sor tabii ki.
Sizin de bilmediğiniz bir sürü isimler dönüyor. Şimdi yakışıklı olunca, bu kadar genç yaşta, bu kadar başarılar imza atınca şimdi özel hayatınız çok merak ediliyor.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Ben hem taraftar hem kongre üyesi hem de sizi çok yakın takip eden birisi olarak biliyorum.
Evet.
İki tane kızınız var ve hayatınızı onlara adamış durumdasınız.
Evet, en büyük aşklarımdır.
Ama hayatınızda bir sürü isim geziyor. Bütün magazinlerde de okuyoruz. Başkanım buna da açıklık getirelim.
Ya getireyim yani <clears throat> ben tabii birçok insan tanıyorum. Yani bunun içerisinde sen de dahilsin.
Tabii.
Ve birisini onun için dedim ya çok evden dışarıda çıkmamaya gayret ediyorum diye.
Ona rağmen dedikodu çıkıyor.
Çünkü birileriyle iş yapıyorsunuz, birilerinden bir şey yapıyorsunuz, birilerinden karşılaşıyorsunuz filan. O hemen yalan üzerine yalanla şey yapılıyor. Ben mesela bir restorana gittiğim zaman
Yan masadaki birisiyle bile yazılabilirsiniz.
evet yani onun için bile oluyor. Onun için de çok rahatsız ediyor bunlar da beni. <clears throat> Netice itibariyle algısı açısından da çok doğru bulmuyorum. İşte böyle bir işte çok bir zampara başkan bilmem ne de olmasını da istemiyorum. Ama ne yapayım yani benim olduğum konum özellikle de Beşiktaş'ın başarılı gittiği sürece de her zaman spekülasyona açık bir kurum.
Açık olur.
Bir de avukatım var. Bununla alakalı herkesi veriyorum yani hiç şey yapmıyorum.
Direkt mahkemeye veriyor musunuz başkanım?
Çünkü baş edemiyorum yani.
Doğru.
Bu artık hani bunu bir tek de basına yormamak da lazım. Ellerinde telefon olan herkes bir yerden bir fotoğraf çekiyor. Onu altına bir yorumla yazıyor ve o <coughs> dedikodusuyla bu sosyal medyayla beraber çok farklı noktalara gidiyor.
Doğru.
Ama herkesin ailesi var. Karşımızdaki insanların da ailesi var. Yani şimdi senin bir sorumlu olduğun oğlun var.
Tabii ben direkt oğlumu düşünüyorum zaten ilk böyle şeyler.
Yani belki bir magazinsel ben de sana söyleyeyim. Belki bir boyfriend'im var.
Yok başkanım.
Yani olabilir de yani.
<laughs> Beni de geçen patlattılar ya öyle enteresan bir bizim kanaldaki haber spikeriyle.
Değil mi?
Hani ben de ne yapacağımı şaşırdım. Telefonla bağlanıyorum. Ya ama işte sizin de iki tane kız çocuğu olduğu için sizi çok iyi anlıyorum. Yani ilk onlara çünkü diyorsunuz böyle bir şey var mı yok mu diye. Sizi biliyorlar gerçi ama.
Yani sonucunda farklı noktalara gidiyor konular.
Yani var mı yok mu başkanım?
Yok, benim şu anda hayatımda kimse yok.